Ünlü sunucu Ece Erken'e bir şok daha. Boşanamaz dediler, Ece Erken'i kandırıyor dediler ama bitti. Aylardır tartışılan, aylardır gündemden düşmeyen Ece Erken'in yasak aşkı Şafak Mahmutyazıcıoğlu, eşi Benan Mahmutyazıcıoğlu'nun evliliği resmen bitti. Çift dün akşam saatlerinde resmen boşandı. Peki ya Ece Erken yasak aşkı Şafak Mahmutyazıcıoğlu'na geri dönecek mi? Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.